Hey everyone, have you ever wondered, can I actually learn English all by myself at home? Well, the answer is yes, you absolutely can. In today's video, I am going to share some practical and effective ways to learn English on your own at home. Whether you are a beginner or just looking to improve your English, you are in the right place. Plus, I will introduce an amazing platform called Flalingo that makes learning English super engaging and fun. So let's dive right in. Beni izleyen arkadaşım, eğer sen bir veliysen, yani bir öğrencin varsa, altı yaştan itibaren, beş yaştan itibaren hiç fark etmez öğrencinin seviyesi. Eğer işte üniversite öğrencisiysen, eğer işte bir işte çalışıyorsun ve iş İngilizcesi öğrenmek istiyorsan veya yurt dışına gitmek için İngilizce ihtiyacın varsa mutlaka bu videoyu sonuna kadar izle. Emin ol, emin ol pişman olmayacaksın ve Allah'ım çok şükür bu sefer gerçek videoyu buldum, bu sefer gerçek platformu, gerçek kaynağı buldum diyeceksin. Şimdi arkadaşlar ben bir İngilizce öğretmeniyim. Yani işin mutfağından geliyorum. Bu, bu yüzden de söylediklerimi lütfen pür dikkat dinleyin. Öyle sallamıyorum. Yani İngilizce ile alakası olmayan kişiler sırf biraz İngilizce konuşuyorlar diye bazen bazı şeyler, bazı teoriler üretebiliyor ama ben gerçekten işin mutfağından geliyorum. O yüzden de neler yapmanızı, nasıl geliştireceğinizi gayet iyi biliyorum. Burada da sizlere bu konuda yardımcı olacağım. Şimdi biliyorum ülkemizin yüzde sekseni arkadaşlar bu İngilizce öğrenmekte muzdaripler. İşte kimisi diyor hocam anlıyorum ama konuşamıyorum. Kimisi hocam hiç yapamıyorum. Hocam temelim yok, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim. Yorumlarda da bunu çok görüyorum. Özelden soranlar da çok fazla oluyorlar. İşte hocam nasıl olacak, nasıl yapacağım, nasıl konuşacağım vesaire diye. Ülkemizin en büyük sıkıntısı bu zaten. Bu sıkıntının temeli de aslında pratik yapmamaktan geliyor. Pratik yapmamaya çok şansımız yok arkadaşlar. Eminim birçoğunuz binlerce lira işte kurslara harcıyorsunuz, işte binlerce lira özel derslere harcıyorsunuz, okulda görüyorsunuz ama bir türlü olmuyor. Nedeni arkadaşlar pratik yapmaya yeteri kadar vaktinizin olmaması. Biliyorum birçoğunuzun az çok biraz altyapısı var ama işte dediğim gibi konuşmaya gelince olmuyor. Bu da tamamen pratik eksikliğinden. Şimdi bu noktada size bir uygulamadan bahsedeceğim. Gerçekten çok faydalı olduğuna inanıyorum. Sizler için de çok faydalı olacak. Ayrıca işte binlerce lira kurslara harcamanıza, binlerce lira özel derslere harcayıp ve sonucunda da doğru düzgün bir verim almamanızı tamamen ortadan kaldıracak bir uygulama arkadaşlar, Flalingo.
Hello.
Flalingo'yu belki ilk defa duyuyorsunuzdur birçoğunuz. Çok fazla duymamışsınızdır. İşte online platformlar var değil mi? Çok meşhur olanlar var. Sürekli herkesin ağzında olanlar var. Onlarla alakalı da sorular çok bana geliyordu. Şimdi ben hepsini denedim. Flalingo'yu da denedim. Burada size hem kendi tecrübelerimden hem de tavsiyelerimden bahsedeceğim. Burada reklamı falan bir kenara bırakacağım ve tamamen samimi bir şekilde konuşacağız bu konuyu. Şimdi Flalingo arkadaşlar online bir İngilizce öğrenme platformu. Ben baktım, araştırdım. O yüzden şimdi detaylı bir şekilde paylaşacağım sizlere. Flalingo'da ana dili Türkçe veya İngilizce olan profesyonel öğretmenlerle ders yapma imkanınız var. Bakın öğretmenlerle diyorum.
Çünkü birçok sizin özellikle o çok meşhur olan bildiğiniz platformların çoğunda işte ders veren öğretmenler aslında öğretmen değiller. Yani tamamen tamam İngilizce biliyorum. Ben işte İngilizim veya Amerikanım, İngilizce biliyorum. Hop geldim sizinle orada konuşuyorum, ders anlatıyorum. Bunun böyle olmaması lazım. Ben de bir İngilizce öğretmeniyim. Yani bu mutfağından geldiğim için söylüyorum. Öyle değil arkadaşlar. Yani birisi çıktı karşımda direkt İngilizce konuştu. Ben de onu dinledim, İngilizce öğreneceğim değil. Bunun elbette teknikleri olacak. Elbette bir düzeni olması lazım. Sadece öyle konuşmakla olmaz. Flalingo o yüzden bu konuda gerçekten öne çıkıyor. Platformda arkadaşlar akıllı öğretmen algoritması sayesinde işte kendi seviyelerinize ve öğrenme hedeflerinize uygun öğretmenleri çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Ve şimdi söyleyeceğim iki özelliğini çok beğendim arkadaşlar. Birincisi kaynaklar, materyaller. İşte çok kaliteli materyalleri var. Oxford Üniversitesi'nin yayınlarıyla çalışıyorlar. İnceledim. Materyaller muhteşem. Yani Oxford Üniversitesi başlangıçtan en sona kadar, ayrıca İngilizce öğrenme hedeflerinize göre de değişiyor. İşte çocuksanız ya da ne bileyim iş İngilizcesi öğreniyorsanız hepsine göre Oxford'un kaynakları var. O kaynaklar üzerinden öğretmenlerinizle beraber ders, ders işliyorsunuz. Ve ben arkadaşlar denedim, bu özelliğine bayıldım. Yapay zeka destekli Fly ile ders sonunda hatalarınızı görüyorsunuz ve bu hatalar doğrultusunda da ödevler alabiliyorsunuz. Ben bunu denedim. Şimdi ben e, tabii size tanıtmadan önce kendim platforma girdim. Örnek bir ders yapmak istedim ve ders yaptım. Emma'yla, Emma Teacher diyeyim artık. Emma'yla güzel bir ders yaptık. Emma bir Amerikalı, Dubai'de yaşıyormuş bir İngilizce öğretmeni. Onunla konuştuk. Biraz da hayal kırıklığına uğradı çünkü çok fazla hazırlanmıştı. İşte benim İngilizce öğretmenimi görünce ya ben o kadar hazırlanmıştım, işte materyalleri hazırlamıştım vesaire. Ama biz biraz sohbet ettik, muhabbet ettik. Dersi nasıl işleyeceğini şey yaptık. Baktım işte açmış Oxford'dan. Her şeyini çok güzel planlamış. Öncesinde de işte hazırlık testi, hazır bulunuşluk testi diyoruz ya biz ona. Hangi seviyede olduğunuzu ölçmek için bir de test hazırlamış. Tabi bunları bana uygulamadı ama eğer sizler olacaksanız platformda sizler uygulayacak elbette bunları. Dersten sonra ise arkadaşlar girdim ben bu Fly raporuna baktım. Çok şaşırdım. Gerçekten acayip güzel olmuş. Fly raporunda ne yapıyor biliyor musunuz? Yapay zeka, işte siz konuşuyorsunuz ya yarım saat mesela öğretmenle konuştunuz. Her şeyinizi analiz ediyor. İşte ne kadar konuştunuz, kaç kelime kullandınız, kaç cümle kullandınız, işte yanlışlarınız, doğrularınız, sürekli tekrar eden kelimeler ya da cümleleriniz nelerdi? Bunları bir rapor halinde sunuyor size. Mesela ben bir örnek vereyim. Ben demişim ki işte konuşma sırasında üç yaşında bir kızım var derken I have three years old daughter demişim. üç yaşında bir kızım var derken baktım yapay zeka bunu bana düzeltmiş. Bakın ne demiş? I have a three year old daughter demem gerekiyormuş. Yani orada ben ne yapmışım? A'yi atlamışım, söylememişim ve yapay zeka bana bunu geri dönüt olarak veriyor. Öğretmeniniz ekstra olarak zaten geri dönüt ve ödevler verecek size. Bir de üstüne yapay zeka sizlere ne yapıyor? Bir rapor sunuyor. Muhteşem bir şey. Örneğin it's disaster for me demişim.
Yapay zeka it's a disaster for me demiş. Ben de nedense hep o e'leri söylemeyi unutuyorum. Böyle hızlı konuşunca bazen unutabiliyorum. Kusura bakmayın. Olabilir böyle şeyler. Ondan sonra demişim ki they don't think English is their primary aim or goal demişim. Yapay zeka diyor ki hayır, bu böyle olmayacak. Sen bu cümleyi kullandın ama bunun aslı aslında they don't consider English to be their primary aim or goal olması gerekiyor diye ne yapmış arkadaşlar? Düzeltmiş beni. İşte toplam bakın kaç kelime kullanmışım? dört yüz elli beş kelime kullanmışım. Benzersiz iki yüz kırk bir tane kelime kullanmışım. yüzde beş civarında da nadir kelimeler kullanmışım. Ya bu raporu bana veriyor. Ayrıca bir de dersimizin özetini çıkarıyor. Yani derste neler oldu, kim ne yaptı, işte Sercan ne yaptı, Emma ne yaptı, ne konuşuldu, hangi konular hakkında konuşuldu. Artı benim seviyemi de yapay zeka ölçüyor. Şimdi öğretmen zaten hazır bulunuşlukla benim seviyemi ölçecek. Ama yapay zeka da yine kendi çıkarımlarından, kendi analizinden benim seviyemi ölçüyor arkadaşlar. Bakın mesela beni C bir olarak belirtmiş. Ben aslında işte C bir C iki arasında olduğumu düşünüyorum ama yapay zeka da bence çok doğru bir tanımlama yapmış. C bir olarak belirlemiş. Zaten C iki arkadaşlar bana göre kraliyet İngilizcesi, yani o kadar konuşmasına gerek yok. C bir konuşabiliyorsanız siz bu işi sökmüşsünüzdür. Yurt dışına da çok rahat bir şekilde gidebilirsiniz diye düşünüyorum. İşte benim için notlar bırakıyor arkadaşlar. Konuşma hızımı ölçüyor. Bakın işte dakikada iki yüz yirmi bir kelime konuşmuşum. Hiç fena değil ve burada da bakın ne diyor? Amerika'da ana dili İngilizce olanlar için yaygın konuşma oranıymış bu benim. Yani ne, neredeyse Amerika'daki işte ana dili İngilizce olanlarla bana diyor ki sen onlara yakın konuşma hızında konuşuyorsun. Bu çok güzel diyor. İşte sizi de bu şekilde ne yapıyor? Fly raporuyla e, analiz yapıyor yapay zeka. Ben buna bayıldım arkadaşlar. Mutlaka denemenizi istiyorum. Bakın bu uygulamaya bir girin, deneyin. Şimdi güzel haberi vereyim size hemen. Eğer S R C N koduyla benim kodumla girip kaydolursanız arkadaşlar yüzde elli indirim alıyorsunuz uygulamada. Bu indirimler sınırlı sayıda olacak. O yüzden mutlaka bir an önce hemen hızlı bir şekilde gidin. E, kaydolun arkadaşlar. En azından bir demo dersleri deneyin. En azından bir böyle uygulamayı inceleyin. Gerçekten inceleyin, çok büyük farkını göreceksiniz. Yani lütfen gidip de işte binlerce lira kurslara, işte ne bileyim şu life bu life gibi kurslara veya gidip de özel derslere çok fazla şey vermeyin arkadaşlar. E, para vermeyin. E, burada gidip hem pratik yapmış olacaksınız, konuşma pratiğinizi, hem de işte gramer olarak yine kendinizi geliştireceksiniz. Tamamen İngilizceyi orijinal bir şekilde öğreneceksiniz. Şimdi burada bir de karşılaştırma da yapmak istiyorum. Diğer platformlar da var. Ya hocam bir sürü böyle platform var. İşte biz onlara bakıyoruz vesaire diyenler olabilir elbette. E, doğrudur, var. Çok bilinen platformlar da var bu şekilde. E, arkadaşlar mesela bu yapay zeka desteği hiçbirinde yok. Denedim çünkü hepsini biliyorum. E, diğerlerinin işte avantajları bilinen marka olmaları elbette. Flalingo çok fazla bilinmiyor ama zamanla çok iyi bilineceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi diğerlerinde çok fazla bireysel ders olmuyor. Artı öğretmeni siz kendiniz seçemiyorsunuz ama Flalingo'da kendiniz kendinize uygun öğretmeni kendiniz seçiyorsunuz ve dediğim gibi öğretmenler İngilizce öğretmeni arkadaşlar. Yani öyle sadece İngilizce konuşuyor diye getirilen öğretmenler değil. Bu da bence büyük bir artı. Ayrıca dediğim gibi diğer platformlarda işte tamam açtın konuşuyorsun. Yani materyal falan çok fazla yok ama burada dediğim gibi Oxford Üniversitesi'nin materyalleri var ve herkes için var. Çocuklar için de var. Eğer değerli veliler, eğer beni sizler de dinliyorsanız çocuklarınız için yaş fark etmeksizin bence bir denemenizde fayda olacaktır. Eminim pişman olmayacaksınızdır. Çünkü yani ben çok iyi biliyorum, özel bir okulda bu kaynaklara binlerce lira veriyorsunuz arkadaşlar. Binlerce lira sadece bu materyalleri almak için veriyorsunuz. Burada e, ne olacak? Sizler zaten hem ana dili İngilizce olan birinden ders almış olacaksınız, hem bu Oxford'un materyallerini kullanacaksınız. Gerçekten muhteşem bir şey. Flalingo'yu diğer platformlardan ayıranlardan birisi arkadaşlar ön seviye testi olması. Yani dediğim gibi diğer platformlarda hemen açıyorsun, hop konuş. Ama burada bakın Ema öğretmen bile hazırlamıştı benim için, ön seviye testi hazırlıyor. Önce bir seviyemi ölçüyor. Ondan sonra bana uygun ne yapıyor? Bir ders planı yapıyor ve ona göre bir yol çiziyor. Bu çok güzel. Sertifika veriliyor arkadaşlar. Artı aylık ve yıllık raporlar veriliyor ve yedi yirmi dörtte müşteri desteği var. Bence bu özellikler bile Flalingo'yu diğerlerinin hepsinin önüne çıkaracaktır yakın zamanda. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi şöyle toparlayacak olursak arkadaşlar birkaç taktik de vermek istiyorum. Hocam tamam ben şimdi evde tek başına Flalingo'yu açtım, üyeliğimi yaptım, işte konuşuyorum öğretmenlerle ama bu yetecek mi? Bu yetmez elbette arkadaşlar. Yani e, orada siz geliştireceksiniz, pratiğinizi yapacaksınız. Onun dışında ev içerisinde kendinizin yapabileceği ve geliştir- kendinizi çok iyi geliştireceğiniz birkaç taktik de var. Bunlardan mesela bence e, en büyüğü ne yapacaksınız? Kendinizle konuşacaksınız. Ülkemizde böyle bir sıkıntı var maalesef. Evet, yabancı bir arkadaşım varsa onunla konuşmak güzel ama e, ülkemizde çok fazla yok. Yani işte Karaman'da bir kişi e, nereden bulacak bir yabancıyı da alıp karşısına oturup İngilizce pratiği yapacak, değil mi? Olmuyor maalesef. Burada ne yapabilirsiniz? Kendi kendinize konuşabilirsiniz. Deli taklidi yapın demiyorum. Kendi kendine konuşun arkadaşlar ama konuşurken alın telefonu, ses kaydı yapın. Diyelim işte bugün neler yaptın? Şöyle bir düşüneceksin ve onu kendi kendine geç aynanın karşısına kendine anlat ve ses kaydını yap. Ses kaydını da daha sonra bir dinle. Telaffuzunu bir şöyle duy. Daha sonra yanlışların, hangi cümleleri yanlış kuruyorsun? Onları şöyle bir yaz. Onların üzerinden tekrar git. Tekrar bir ses kaydı yap. Ne kadar düzelme var? İşte telaffuzda ne kadar düzelme var? Cümlelerde ne kadar düzelme var? Bunları mutlaka gör arkadaşım. O zaman emin ol böyle kendin bile fark edeceksin. Aa, ben kendi kendime değil konuşuyorum. Ya daha sonra git işte bir dizi izle, film izle. Filmin kritiğini kendi kendine yap. Ne oluyor, ne bitiyor diye. Artı bu tavsiyeyi belki her yerde duyuyorsunuzdur ama işte İngilizce film izle, altyazılı vesaire diye. Bu konuda da küçük bir düzeltme yapmak istiyorum arkadaşlar. Ee, tabii elbette İngilizce film ve dizi izleyin ama size tavsiyem önce o filmi veya diziyi Türkçe izleyin. Türkçe izleyip şöyle işte cümlelere bakın, konuşmalara bakın, ne konuşuyorlar, konuyu bir anlayın.
Daha sonra İngilizce çevirip dili tekrardan izleyin. Bakın o zaman daha büyük faydasını göreceksiniz. Bunu mutlaka bu şekilde yapın. Onun dışında zaten Flalingo'daki öğretmenleriniz size ödevler verecek. İşte sizi yönlendirecekler planlar dahilinde. Kaynaklarınız olacak Flalingo içerisinde. Kaynaklardan da giderek çok rahat bir şekilde İngilizce öğreneceğinizi düşünüyorum. Konuyla alakalı lütfen yorum yazmayı unutmayın. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Tekrar hatırlatayım. S R C N koduyla arkadaşlar girip üye olursanız yüzde elli indirim olacak sizlere. Sınırlı bir şekilde indirim var. O yüzden lütfen hızlı bir şekilde gidin, kaydolun. Ben direkt link olarak da açıklamalar kısmına bırakacağım. Eğer linke tıklarsanız da sizi direkt kaydolma kısmına, işte inceleme kısmına yönlendirecek. Oradan da kaydınızı yapabileceksiniz. Mutlaka yapın arkadaşlar. Bakın en azından dediğim gibi şöyle bir deneyin, bir görün nasıl olduğunu. Platformu bir inceleyin, bakın. Ondan sonra yine karar elbette sizin. Bu konuyla alakalı ilerleyen videolarda yine detaylı, yine farklı tavsiyelerde, farklı metotlar hakkında sizlere videolar çekeceğim elbette. Konuyla alakalı ya da başka bir şeyle alakalı bir sorunuz, yorumunuz varsa mutlaka ama mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.